Evet, şimdi tam kare özdeşliğinden devam edelim arkadaşlarım. Şimdi tam kare özdeşliği, özdeşliği. Tam kare özdeşliği ne demek istiyor arkadaşlar? Bir ondan bahsedelim. Yani toplamın karesini bulmamızı istiyor. Tam kare özdeşliği şu demektir arkadaşlar. Bakın, A artı B cebirsel ifadesinin karesini nasıl buluyoruz? Şimdi biz bunları, biz bunu normalde uzun yoldan nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şu şekilde. İki tane A artı B şeklinde yazabiliyorum değil mi ben burayı? Şöyle yazabilirim. Bu birinci yolumuz olsun, uzun yol. Birazdan da kısa yolunu göstereceğim. Normalde A artı B çarpı A artı B demektir bu. A'ları çarparız değil mi öncelikle? A ile A, sonra B ile çarpacağım. B'yi A ile çarpacağım. B'yi de ne ile çarpmam gerekiyor arkadaşlar? B ile çarpmam gerekiyor. Düzenleyecek olursam bakın A ile A'yı çarpacağım. Doğru mu? Artı A ile B'yi çarpacağım. Sonra ikincisine geleceğim. İkinci terime B ile A'yı çarpacağım. Sonra da B ile B'yi çarpmam lazım. Düzenleyecek olursak A kare artı A B var, B A var. Burası toplamda iki tane A B yapar artı B kare yapar. Demek ki A artı B'nin karesi neye eşitmiş arkadaşlar? A kare artı iki A B artı B kareye eşit. Bu uzun yoldan yaptığımız işlem arkadaşlar. Tamam mı? Bir uzun yoldan yaptığımız işlem. Biz A artı B'nin karesini kısa yoldan nasıl yapacağız? Bakın bu yoldan da yaparsınız ama her defasında gelip de şunu açıp, tamam mı? Farklı farklı sorularda açıp çarpmak uzun iş, uzun dur işlem hatası yapabilirsiniz. Yapmanız gereken şu. Bakın A artı B'nin karesini yazarken diyeceğim ki bakın burası ne? Bu birinci terim. Bu ne? İkinci terim. Değil mi? Bu birinci terim. Burası ne? İkinci terim. Diyeceğim ki hemen birinci terimin birinci terimin neyini alacağım? Karesini. Artı birinci terimin karesi artı iki çarpı, bakın bu formülden gelen iki. iki birinci terim çarpı ikinci terim artı ikinci terimin karesini. Bakın bu formül her zaman var. Bakın birinci terimin karesi artı artı şuradaki işlem artı olduğu için burası ne olacak arkadaşlar? Artı. Birazdan eksisinden de bahsedeceğim. Bakın artıysa hepsine gördüğünüz artı oldu. Birinci terimin karesi artı iki çarpı birinci terim çarpı ikinci terim artı ikinci terimin karesi. Bak birincinin karesi artı iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Tamam mı? Bakın A kare sonra tersten gelip çarpıyorsun, sonra B'nin karesini alıyorsun. Şimdi birinci terim ne arkadaşlar? Birinci terim A. A'nın karesi artı iki çarpı birinci terim ne? A.
Çarpı ikinci terim ne? B artı ikinci terimin karesi. B'nin karesi. Bakın bu daha kolay. Bir iki defa söylerseniz böyle birinci terimin karesi artı iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi şeklinde söylerseniz bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi eğer eksi olsa ne olacak? Bakın eksi olsa aynı şey. Eksi olsa değişmiyor arkadaşlar. Yine birinci terimin karesi, birinci terimin karesi a kare. Bu sefer ne olacak arkadaşlar? Eksi olduğu için artı yerine ne yazacağım? Eksi yazacağım. iki a b artı ne olmak zorunda? B kare olmak zorunda. Neden burası eksi olmadı? Çünkü ikinci terim ne? Eksi b. Eksi b'nin karesini alırsak ne olacak arkadaşlar? Artı b kare olmak zorunda. Tamam mı? A artı b'nin karesi a kare artı iki a b artı b kare eşit. A eksi b'nin karesi neye eşit? A kare eksi iki a b artı b kare eşittir diyeceğiz. O zaman ben, ben x artı birin karesini bulurken ne diyeceğim hemen? Bakın birincinin karesi x'in karesi artı iki çarpı x çarpı bir. X çarpı bir artı birin karesi. Hemen buraya ne diyeceğim arkadaşlar? X kare artı iki ile x çarptım. iki x bir ile çarptım. iki x artı bir. Peki x, x eksi birin karesine baksaydım ne olacaktı? Ne diyecektim? O zaman burası x kare eksi iki x artı bir şeklinde söyleyebilecektim arkadaşlar. Devam edelim, yapalım. Örnekler yapmaya devam edelim. Örnek x eksi üçün karesi eşittir. Bakın x'in karesi eksi iki çarpı üç çarpı x artı üçün karesi ne yapacak? Yani bakın artı üçün karesi şeklinde yazdım. Tamam mı? Neden? Eksi üçün karesini direkt artı yaptım. Hatta şöyle de yapabilirdim arkadaşlar ben. Artı eksi üçün karesi şeklinde yapardım. Tamam mı? Şimdi <clears throat> düzenleyecek olursak x kare iki ile üç çarptık altı eksi altı x artı ne gelecek arkadaşlar buradan? dokuz gelmek zorunda. Örnek iki x artı birin karesine bakalım. Hemen neyin karesi? Bakın iki x'in karesi. Eğer birden fazla terim varsa, katsayı da varsa hemen parantez içine alın ki işlem daha kolay olsun. Artı iki çarpı iki x artı bir yazma, biri yazmadım, gerek yok. birin karesi. E, o zaman iki x'in karesi ne yapar? Bakın bu parantez hem ikinin karesi hem de x'in karesi. ikinin karesi ne yapıyor? dört. X'in karesi dört x kare yapar. Artı dört x artı bir şeklinde söyleyebileceğiz. Bakın soldan sağa doğru gittim. Bazı sorularda sağdan da sola doğru gideceğimizi söyleyeceğiz. Örnek yapmaya devam edelim. Örnek x eksi y'nin Karesini yazalım. Bakın ne olacak burası? Birincinin karesi eksi iki çarpı x çarpı y artı y'nin karesi. Ne demek? X kare eksi iki x y artı y kare şeklinde söyleyebileceğim ben arkadaşlar. Oldukça kolay, çok bir zorluğu yok arkadaşlar. Yapmamız gereken sadece şu formülü kullanmak. Birinci terimin karesi artı veya eksi işaretine göre. Ondan sonra ikinci terimin karesi ikinci terimin karesi artı iki çarpı bir, birinci çarpı ikinci şeklinde yazabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Önce isterseniz şu kareleri yazın, sonra burayı yazın. Bir şey değişmeyecek arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz diyeceğiz size. Örneklerimize devam edelim. beş x eksi altının karesine bakalım arkadaşlar. beş x eksi altının karesine bakalım. Bakın beş x eksi altının karesi. Birincinin karesi beş x'in karesi eksi iki çarpı beş x çarpı altı artı eksi altının karesi. Yazacak olursam beş x'in karesi ne yapıyor? yirmi beş x kare. Bakın hem beşin karesi yirmi beş hem de x'in karesi x kare şeklinde yazacağım. Eksi iki kere beş on. altı ile çarptım. altmış x artı otuz altı yapacak benim işlemimin sonucu diyeceğim arkadaşlar. Örneğimize devam edelim. Örnek. Bu sefer ne olsun arkadaşlar? Kök x'li bir şey yapalım mı? Kök x'li bir şey yapalım değil mi? Kök, sonuçta ben köklü sayıları gördüm. Ben buraya kök x eksi birin karesine bakarsam. Kök x eksi birin karesine bakarsam. Ne diyeceğim arkadaşım? Kök x'in karesi eksi iki çarpı bakın kök x çarpı bir artı eksi birin karesi. Bakın ne demiştik? Kök x'in karesi ne demekti? Kök x ile kök x'i çarparsak ne oluyordu arkadaşlar? Sayının içini elde ediyorduk. Neden? Kök x ile kök x ne yapıyordu? Kök x kare yapar. O da dışarıya x diye çıkar. İnanmıyorsanız kök x ile kök x'i yapıp çarparsınız. Eksi iki kök iki ile biri çarptım iki. Kök x zaten içeride kaldı. Artı bir şeklinde yazabilirim ben arkadaşlar. Devam edelim. Bakın bu sefer kök x eksi kök y'ye bakalım. Kök x eksi kök y'nin karesine bakalım. Yine bunu nasıl okuyacağım arkadaşlar ben? Kök x'in karesi eksi iki tane kök x çarpı kök y artı eksi kök y'nin karesi. O da zaten ne yapacak arkadaşlar? Artı yapacak. Ben yine açık açık yazdım. Kök x'in karesi neye eşitti? X'e eksi iki çarpı. Bakın burayı ayrı ayrı düşünmeyeceğiz. Köklü sayılarda çarpma yapmak için ne yapıyorduk? Tek bir kökün içinde ben bunları x çarpı y şeklinde yazardım. Artı kök y ile kök y'nin çarpımı ne olacak? Y kare değil de y şeklinde dışarıya çıkacak diyeceğiz arkadaşlar.
Bir tane daha yapalım. Sonra artık bitirelim arkadaşlar. Örnek, örnek iki x eksi ne olsun? üçün karesi. Şimdi yaparken nasıl yapacağım arkadaşlar? Hemen birincinin karesi iki x'in karesi eksi iki çarpı iki x, doğru mu? iki çarpı iki x çarpı üç artı eksi üçün karesi. iki x'in karesi ne yapıyor demiştik? ikinin karesi dört, x'in karesi x kare. Eksi iki kere iki dört, üç de burada çarptım on iki x artı eksi üçün karesi de dokuz yapacak. Yani dört x kare eksi on iki x artı dokuz. Peki tersten giderken nasıl yapacağız arkadaşlar? Tersten nasıl döneceğiz? Şimdi biz bunu öğrendik. Bir de eğer bana, eğer bana şurayı verdiğinde burayı nasıl bulacağım? Biraz da ondan bahsedeyim. Bakın. Şimdi örnek olarak, örnek olarak verirsek. Bakın x kare eksi altı x artı dokuz. Şimdi bunun eşitliği ne? Hemen bakın. Birinci terim var. İkinci terim var değil mi? Birinci terim, ikinci terim çarpı birinci, iki çarpı birinci terim çarpı ikinci terim artı ikinci terimin karesi verilmiş. Yani bunların dersin e, en son videoda biraz daha farklı şeylerini göstereceğim. Ama şimdi bu tip kareli sorularda şunu yapmamız lazım. Bakın. Şuradaki işaret ne? Eksi. Tamam. Demek ki benim ortadaki işaretim eksi olacak. Bunu biliyorum. Bakın x kare ne demek arkadaşlar? X çarpı x demektir. Doğru mu? Tabii ki doğru. Burası ne demektir arkadaşlar? dokuz, üç çarpı üç demek değil mi? üç çarpı üç demek. O zaman ben yazarken nasıl yazacağım diyeceğim ki ya benim bir tane parantezim var. Parantezim var. X ile x çarpılmış değil mi? Hemen buraya x'i yazdım. Önümdeki işaret ne arkadaşım? Eksi. Buraya eksi'yi yazdım. Sonra neyin eksisi? üçün. Eksi üç yazdım. Burada ne gelecek? Karesi şeklinde gelecek arkadaşlar. Demek ki x kare eksi altı x artı dokuz neye eşitmiş? X eksi üçün karesine eşitmiş diyeceğim. Örnek olarak verirsek biraz. X kare eksi on x artı yirmi beş. Bakın burayı nasıl yazacağım? Hemen yine. Burası x, burası x. Burası beş, burası ne arkadaşlar? beş. Bakıyorsun, bakın x'in karesi var, doğru. beşin karesi var. Sonra ortadaki işaret de eksi. iki çarpı iki çarpı x çarpı beş, doğru. iki x on, on x'i verdi. Demek ki ben burayı x eksi beşin karesi şeklinde yazabileceğim arkadaşlar.
Örnek yapalım. Bakın dokuz x kare dokuz x kare eksi dokuz x kare eksi yirmi dört x artı on altı. Hatta buraya artık artı yapalım. Hep eksiden yaptık. Bakın şimdi burayı yazarken nasıl yazacağım? Bakın dokuz x kare. Şimdi dokuz üç çarpı üç. X kare x x'tir arkadaşlar. Şimdi bakın üç tane terim var. Demek ki yine bir şeyin karesi şeklinde yazma şansım var. Burası nereye arkadaşlar? dört dört. Hemen ne yazmam gerekiyor arkadaşlar? Bakın üç x üç x eşit. O zaman ben burayı şu şekilde yazabilirim. Burayı ok çıkartalım. üç x var arkadaşlar. üç x var. Sonra dörtler var. Ortadaki bakın işareti buradan belirliyorsunuz. Artı dördün karesi şeklinde yazabileceksiniz arkadaşlar. Örnek, örnek yirmi beş a kare eksi altmış x eksi altmış x artı otuz altı x dedim buraya, pardon, a olacak, artı otuz altı. Yapmam gereken bakın yirmi beş dediğim beş çarpı beş a a beş a ile beş a'yı çarparsak ne olur? yirmi beş a kare yapar. Burası ne? altıya altı. Doğru mu? altıya altı. Şimdi beş a var, beş a var. Hemen geldim beş a'mı yazdım. otuz altı var. altı altı var. Demek ki altımı yazdım. İşaretim eksi, hemen karesini yapıştırdım. Geldim arkadaşlar. Hiç affetmedim. Direktmen gördüm sayının karesi olduğunu, hemen geldim yazdım arkadaşlar. Yapalım bir iki tane daha yapalım. X kare artı on iki x artı ne olacak arkadaşlar burası? dokuz yaparsak oluyor mu? Olmuyor. Buranın ne olması lazım? otuz altı olması lazım. Evet. Şimdi <clears throat> bakın x, x. Burası altı, altı. Gerçekten de burası bakın x, x var. X'i yazdım. Önündeki işaretim artı altının karesi. Gerçekten de açarsanız x artı altının karesi olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bakın oldukça kolay bir şey zaten. Yapmanız gereken sadece işlemlerde biraz dikkat etmek olacak saygıdeğer arkadaşlarım. Şimdi birkaç tane örnek yapalım. Birkaç tane örnek yapalım. Burayı siliyorum. Farklı örnekler yapalım.
Birkaç tane örnek yapıp artık bunları da veda ederiz arkadaşlar. Şimdi ıslak bezden sonra bir de kurutayım. Tahta daha güzel gözüksün. Ne kadar güzel o kadar iyi arkadaşlar. Şimdi örnek yazalım. Örnek. A artı B'nin karesi, A artı B'nin karesi eksi dört A B ifadesi için eksi dört A B'yi vermiş bana. Sonra diyor ki A yüz, A yüz, B doksan sekiz ise işlemin sonucunu bana bulduruyor. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda şunu yapacaksınız. Gidip sazan gibi hemen A yerine yüz yazıp B yerine doksan sekiz yapıp karesini alıp bilmem ne uğraşmayacaksınız. Önce şurayı bir açalım. Bakın burada ne var? A artı B'nin karesi. Hemen şurası ne demek? A artı B'nin karesi değil mi? A kare artı iki A B artık ezberlediniz. Artı B kare. Sonra burada ne var arkadaşlar? Eksi dört A B var. Değil mi? Bunu da yazdık. E şimdi burayı düzenleyecek olursam A kare, bakın iki A B var, eksi dört A B var. Yani burası eksi iki A B yapacak mı? Bakın bununla bunu toplayacağım. Artı bir de B kare var. Şimdi buraya bakın. Birincinin karesi eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Yani şuradaki işlem şu değil mi? Bakın burası A, A, burası B, burası B. Demek ki burası A, burası B karesi var. Önümdeki işaret eksi olduğu için A eksi B'nin karesine eşitmiş. O zaman, o zaman şimdi ben istediğimi elde ettim. Gel A yerine yüz yaz, B yerine doksan sekiz yaz, karesini al. yüzden doksan sekiz çıktı. iki. ikinin karesi ne yapacak arkadaşım buradan? dört yapmak zorunda. Bakın güzel bir soru. Yapmanız gereken açmak. Tamam mı? Bunları yani sorular çözdükçe göreceksiniz. Sorular çözdükçe gayet basit olduğunu anlamanız gerekiyor diyeceğiz arkadaşlar. Örnek, örnek yapalım. X eşittir yedi buçuk, Y eşittir üç buçuk olduğuna göre olduğuna göre arkadaşlar. Diyor ki x kare eksi iki x y artı y kare eşittir soru işareti. Hemen ne yapacağım arkadaşlar? Bana şu x kare eksi iki x y artı y kareyi verdiyse hemen burada bir şey arayacağım ben. Yani burada bir üçkağıtçılık var. Hemen x'in x'in karesi bakın y y değil mi? Eksi iki x y var. Demek ki ya burası x eksi y'nin karesinden başka bir şey değil.
Bunu yazdıktan sonra gel x yerine değerini yaz. yedi buçuk eksi üç buçuk karesini al. üç buçuk attır buna gitsin. yedi buçuktan üç buçuk çıkarsa ne kalıyor arkadaşlar? dördün karesi kalır burası. Değil mi? dördün karesi kalır. E bu da neye eşit arkadaşım? on altıya eşittir diyeceğim. Bakın oldukça kolay bir şey. <clears throat> Anlaşılmayan bir şey yok umarım. Gayet güzel gidiyoruz. Devam edelim. Bakın elli üç artı iki çarpı elli üç çarpı kırk yedi artı elli üçün karesi olsun hatta kırk yedinin karesi. Bakın arkadaşlar burada ne var? Burada ne var? Şimdi gidip elli üçün karesini almayın. Yani iki ile kırk üç çarpı elli üçü çarpmayın. Bakın birinci terimin karesi var değil mi? Birinci terimin karesi. elli üçün karesi var. Doğru mu? Burası elli üç çarpı elli üç demek. Burası kırk yedi çarpı kırk yedi demek değil mi? O zaman burasını ben şöyle yazarım. elli üç artı kırk yedi değil mi? Neden? Çünkü önümdeki benim ortak işaretim artı. E şimdi iki tane olduğu için bir de karesini koymayacak mıyım? Koyacaksınız tabii ki. elli üç ile kırk yedi toplarsam ne olur arkadaşlar? yüz. Bakın yüzün karesiymiş bu sayı. Gördünüz mü? Nereden nereye? yüzün karesiymiş. yüzün karesi ne demektir arkadaşlar? yüz çarpı yüzü yazarsa buradan bir, iki, dört tane sıfır koyacaksın. Bu da neye eşit olacak arkadaşım? on bine eşit olmak zorunda diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Silelim, biraz daha örnek yapalım. Veya örneklerimizi daha sonra da yapabiliriz. Son bir örnek daha yapıp bitireceğim arkadaşlar. Sonra devam edeceğiz. Örnek kök içinde a kare artı a kare artı on iki a artı otuz altı ifadesi için ifadesi için değil mi? İfadesi için a eşittir on dört ise sonuç eşittir kaçtır? Bakın gidip on dördü yerine şuradan parantez alıp da işlemleri yapabiliriz. Hani a yerine on dört yazıp da da bulabiliriz ama gerek yok, var mı? Gerek yok. Hemen bakın burası ne demek? Kökü görmeyelim. A kare artı on iki a artı otuz altı. Bakın a, burası a. altı altı. Birincinin karesi artı ikincinin karesi iki kere altı on. Tamam. Burada sıkıntı yok. Hemen gel kardeşim burayı şöyle yaz. Burayı şöyle yaz. Kökün içinde bakın kökün içinde a artı altının karesi. Bunu yazdın mı? Bunu yazdıktan sonra gel a yerine on dördü yaz. on dördü yazarsan on dört altı artı Karesi yaptı. E arkadaşlar burası da neye eşit? Bakın ok çıkartacak olursak burası nedir? yirminin karesi. Kök yirminin karesi. E bu da neye eşit arkadaşlar? yirmiye eşit olduğunu söyledik. Bakın tam kare ifadeler bunlar. İşlem yaptıkça daha da iyi öğreneceksiniz. Birazdan tam kare iki kare farkıyla kare, eh, kare farkını anlatacağım. Tamam mı arkadaşlar? Oradan devam edeceğiz. Şimdilik kendinize dikkat ediyorsunuz. Hemen geri dönüş sağlayacağız. Örneklerimize devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin.